Senden istediğim bir şey yok Gece.
Var. Böyle yapmanın bir sebebi olmalı.
Tek istediğim benden uzak durman.
İyi de niye?
Çünkü sana aşık oluyorum.
Bir şey mi yaptım ben sana? Bilmeden kalbini falan mı kırdım? Ne yaşıyorsun anlat.
Korkuyorum Gece. Sana aşık olmaktan, sana bakarken kaybolup gitmekten, dünyayı, zamanı, senin bir sevgilin olduğunu, benim hayatıma bağlı olan bir kardeşim olduğunu, her şeyi unutmaktan çok korkuyorum.
Özgür, sen bana aileni anlattın. Şu hayattaki en büyük acını paylaştın.
Sen de bu sayede Gülce'ye nasıl davranman gerektiğini anladın. Bu yüzden anlattım ben onları. Yani vazifemi yerine getirdim.
Demek vazifeni yerine getirdin.
Artık Gülce'ye nasıl davranman gerektiğini biliyorsun. Vazifem de bitti. O yüzden yelken okuluna bir daha gelmeni istemiyorum.
Merak etme zaten. Sen bana yalvarsan da ben bundan sonra gelmeyeceğim.
Yalvarmayacağımdan emin ol.
Sen manyağın tekisin. Nasıl birisi olduğun ortaya çıktı. Arızasın sen. Nefret ediyorum senden, duydun mu? Nefret ediyorum. <laughs>
Yelken okuluna bir daha gelmeni istemiyorum.
Merak etme zaten. Sen bana yalvarsan da ben bundan sonra gelmeyeceğim.
Yalvarmayacağımdan emin ol.
Sen manyağın tekisin. Nasıl birisi olduğun ortaya çıktı. Arızasın sen. Nefret ediyorum senden, duydun mu? Nefret ediyorum.
Yok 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 abicim yok yok gitmişler.
Ne arıyorsun abicim? Söyle ben arayayım.
Taşlarım abicim taşlarım yok gitmişler.
Onlar okulda kaldı abicim ya. Ben bir ara gördüm onları ama almayı unuttum.
Olmaz olmaz abicim olmaz. Onlar burada olmalı burada olmalı avucumda olmalı hissetmeliyim onları.
Tamam biliyorum abicim, sen üzülme. Ben bir koşu gider alırım onları, tamam?
Tamam tamam hepsini al hepsini al on iki tane on iki tane.
Tamam abicim, sen merak etme. Gel otur buraya. Ben sana şimdi en sevdiğin filmi açacağım. Film bitmeden ben burada, taşların da avucunda olacak. Anlaştık mı?
Anlaştık abicim.
Abim benim.
Abicim bir koşu alacak bir koşu.
Aşkım. Sakin ol benim.
Ödümü kopardın.
Bak ne diyeceğim. Çok sıkıldım. Hadi gel biraz eğlenelim.
İstemiyorum. Sera gelir zaten birazdan.
Ben senin için Foça'ya geliyorum. Sen benim dışarı çıkmaya tenezzül bile etmiyorsun.
Sen benim için Foça'ya geliyorsun. O zaman niye yoksun ortalıklarda Miro?
Biliyorum haklısın. Seni biraz ihmal ettim. Ama ikimiz için uğraşıyorum. İzmir'de bir menajer buldum. İkimize feci yükseldi. Bizim dönemimiz başlıyor aşkım.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bence bizim dönemimiz bitiyor. Hatta bitti.
Ne?
Sen hatırlamıyor musun senden sıkıldım dediğini? Biz ikimiz hakkında ne biliyoruz ki? Hayatlarımız hakkında ne biliyoruz? Ne paylaşıyoruz artık?
Dedim ya. İkimiz için uğraşıyorum.
Ne biçim ikimiz ya bu? Ben niye yokum içinde?
Gece. Bak gereksiz uzatıyoruz. Gel dışarı çıkıp dağıtalım biraz, iyi gelecek.
Bırak diyorum ya. İstemiyorum.
Gel hadi dışarı çıkıyoruz.
Ya bıraksana.
O herif çağırsa koşa koşa gidersin ama değil mi?
Ne biçim konuşuyorsun be sen? Kendine gel. Hatta hiç gelme. Neredeysen oraya git.
Sen ne yapacaksın? O herife doğru koşarsın artık ha?
Defol. Hadi yürü. Git. Yürü. Çık diyorum ya sana, yüzünü bile görmek istemiyorum senin artık. Bitti, anladın mı? Bitti. Beynin basıyor mu?
İki kaprisini çekmedim diye bitiremezsin. Sen hala benimsin, duydun mu beni?
Ben senin falan değilim. Ben sadece bana aidim.
Biliyorum, biliyorum o herif girdi aklına. Ama ben bitti demeden bitmez Gece.
Bıktım senden ya. Bıktım senden. Ben sana her ayrılalım dediğimde kafaları yemenden, böyle sürprizler yapmandan, bana her istediğini yaptırmandan bıktım, usandım artık, anlıyor musun? Bizim ilişkimiz bitti. Zaten daha önce de bitmişti. Şimdi defol git. Git.
Hiçbir şey bitmedi sevgilim. Daha yeni başlıyor. Demek buradasın.
Ayağımı bile fark etmedi Sera ya. İstediği zaman, istediği zaman dünyanın en şahane insanı oluyor ama sadece o istediğinde. Senin bir şeye ihtiyacın var mı diye sormak var mı? Yok.
Ama tebrik ederim seni. Bu sefer gerçekten çok iyi ayrıldınız.
Sera gerçekten şu an dalganın hiç sırası değil ama ya.
Aşkım dalga geçmiyorum. Çok ciddiyim. Olur mu öyle şey? Diğer ayrılmalarından çok farklıydı. Çok kesindin ve çok kararlıydın. Gurur duyuyorum seninle.
Söyledikleri aklıma gelince kafayı yiyecek gibi oluyorum. Terbiyesiz.
Acaba bizim Özgür Kaptan'a kafayı takacak mı? O herif dediği bizim Özgür Kaptan'dı değil mi?
Şimdi bana hiç Özgür Kaptan falan deme. Çünkü gerçekten hiç sırası değil.
Niye be?
Çünkü dengesiz, Miro'dan daha dengesiz bir herif o.
Benim bildiğim Özgür Kaptan, benim komşum olan.
Evet, senin komşun olan beni okula gitmekten men etti. Benimle görüşmek istemiyormuş beyefendi.